Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yanımda Landax var ve bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Oyun oynayacağız. Sakın butona basma oynayacağız. Dın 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 dın. Evet. Şu anda millet oynuyor ve biz de buradayız. Ve yanımda Kapibara var. Merhaba Kapibara. Kesinlikle Landax olmayan Kapibara. Lan. Evet arkadaşlar, butona bastıkları için kafamıza bundan geliyor. Çok güzel. Lan dondu.
Ben gidiyorum.
Lan kapibara.
Ben
Oğlum düşeceğim, düş. Buradaki amaç hiçbir şey abi.
ne oluyor lan?
Lan lan.
Öl. Seni öldürdüm.
Lan.
Hop hop öldürdüm. Lan ben de öldürdüm.
Evet arkadaşlar, rahmetli olduğumuz için buraya geldik. Bu arada ben de hop blok koyabiliyorum ben. Allah. Puh. Evet arkadaşlar, Landax gözümüzün önünde eğlendi.
Ay Asya. Oğlum.
<laughs> Tabii oğlum.
Kapibara çok dikkatsiz.
Kapibara. Sen
<laughs> Kapibara.
şöyle blok koysam ne yapacaksın oyun? Blok koydum. Bloğun üstünde duruyorum. <laughs> Blok koydum.
Kanka
Bir daha koyacağım.
lütfen.
Uz! Aa, bir dakika lan, bloklar havada kaldı. Lan bloklar havada kaldı. Lan bloklarım yere düştü. Blok koyuyorum.
Lan.
Ee,
Hayır oğlum, en iyi para benim. Sevgi.
oğlum. Ee, arkadaşlar muhteşem ayıcık bomba oraya oturduğu için basamıyoruz düğmeye.
Ben basarım bunu.
<laughs> Oğlum niye oraya geçiyorsunuz?
Adamı öldürdüm.
Basmayalım diye mi ya? Aha. Lan basılmıyor ki. <laughs> Ya. Ne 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 ne. Aha bastım lan. E, evet bak burada buton presser diyor. Bak burada heykelim çıktı. Ev yapacağım kendime ben. Evet, Landax'ın e, interneti koptu herhalde. Oğlum niye konuşmuyorsun? A Landax. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Landax'ın sesi gitmiş. Evet. A ne diyor? Reach the mountain. Dağa tırman.
Yok.
Hop. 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 Tırmandım. <laughs> Es ya oğlum hile, dağa tırmanıyoruz.
Niye? Ben kazanacağım ben.
Oo öldüm lan. Ya oğlum ya ben sen kapibarin ya.
Aynen.
<laughs> I am kapibaran, kapimarin ya. Allah bismillah. Koş.
Aynen kapibara.
Diğerlerine yetişeceğiz.
Lan.
İnşallah. Lan siz do... Aa!
Bana Ya oğlum. Öldüm.
Ne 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 koşuyorum.
Ben oğlum.
Bir anda önüme. Oh!
Ya ben bir daha oynamadığımı bilmiyorum.
Ya ya bir anda önüme çıktı. Evet.
Lan oha.
Bu sefer ölmeyeceğim. Az önce kafama şey düştü. Bu sefer ölmeyeceğim. Evet.
Öleceksin.
Ölmeyeceğim. Ağla. Ölmeyeceğim.
Let me talk. Let me talk.
Lan dondu.
Let me talk.
Len dondu bu. Aa gitti.
Oha. Ya oğlum fake attım geri.
Hey küfür etmek yok.
Oha. Oha. Ben bastım.
Ya yenemedim ya.
Ben bastım, ben bastım.
Aha lan lan. Lan.
Lan benimki o kadar büyümedi.
Sen ki oğlum sen çünkü kapibarasın sen. Sen çünkü giant fit the giant noob mu? Büyük noob'u besleyin mi?
Besleyelim.
O zaman blok atalım. Blok. Blok yer misin noob?
Lan.
Noob blok yemiyormuş herhalde. <laughs> Aha blok. Blok yiyecek. Ye blok yedi. Beni de yedi. <laughs> O Reach the button. Neredeyim?
Aa bu çok basit.
Aa bu oyun. Bu oyunu ben biliyorum. Bu oyun bu oyunun da belki videosunu çekeriz. Bu oyun güzel. Hoppa.
Bu harbi güzel.
Şöyle o lazerler.
Arkadaşlar of. Aa, etrafımı göremiyorum.
Ben böyle dümdüz gideceğim.
Ya ben ulaştım bile.
Yendim. Yeah boy. Boy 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 boy. Ya oraya çıktı ya. Hey kapibara. Lan bir de burada kapibara. Oğlum bir de burada kapibara şeyi var.
Ben bastım, ben bastım.
Ha, hediyeleri bul.
Hediyeleri bulmak.
Buldum. Şunu da bul. Lan bulamadım.
Tabii ki hediyeleri bulmasına.
<laughs> ee,
Lan benim açlıkta kafam ölüyor.
lan.
Lan.
Lan ne oluyor? Lan. Lan. <laughs> Ne oluyor lan?
Kafam ölüyor.
Lan ne oluyor lan?
Yeah! Sen kaç tane hediye yardım ettirdin?
üç.
Ben bastım, ben bastım, ben bastım.
Salladım.
O da ben varım.
Kesinlikle üç kere salladım ha. Yani kesinlikle üç.
Ne altı mı basıyorsun?
Kesinlikle üç. Oğlum niye kapatıyorlar yani? Basamaz mıyım?
Ben bastım oğlum.
Her neyse biz dans edelim.
Evet. Biz
Dans etmem gerekiyor oğlum.
<laughs>
Baksana.
Ay, çektim. <laughs> Dans ediyor ya. Bunların hepsini kaydedeceğim. Hangisi olur güzel olursa. Bunu da kaydet.
Bu ne oğlum? Bak bak bak.
Oh be!
Lan.
Lan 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 kılıç savaşı.
Ne?
Aha. Gel buraya.
Gel.
Lan! Kim vurdu lan bana? Sen mi vurdun lan bana? Bana bak. Bana bak lan. Bana bak oğlum.
Evet. Bak bak.
Ee, niye?
<laughs> Çok komik.
<laughs> Takla atan kapibara. Aha ben basacağım. Ben basacağım.
Ben bastım, ben bastım, ben bastım.
Aa ben bastım ben bastım. Lan.
Sağda kalıp.
Benim bir sürü param var.
Bak.
Allah.
Bu ne? Ye ben bastım.
Ne diyor? Küpten kaç. Oğlum bunda bak yukarıya çıkıyor, çıkıyorlardı. Ben hatırlıyorum bunları.
Oğlum. Bu beni kadar ben takla atıyorum şu anda.
Aa! Aa bak buraya çıktım. Ha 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 ha.
Oraya gelirse.
<laughs>
Lan nasıl çıktınız? Ya geyler. Şeyler.
Ne oldu ya?
Mete sen ölmüşsün.
Yo ölmedim.
Ya oğlum ben de nasıl çıktınız ya?
<laughs>
Ya, ya Bulut ya. Ya Bulut ya.
Aha.
Öldürecek beni.
Bastım. Lan.
Ne yaptın oluyor?
Ha yine ben bastım. Aa. Ne diyor?
Yok.
Oğlum lan yukarıda ben varım lan, uçuyorum. Lan.
Yes.
Lan uçuyorum. Lan, lan uçuyorum. Uçan Mete.
Uçan Mete.
Lan ben niye uçuyorum?
Bu
Lan.
Mete ölecek.
Oğlum ben niye uçuyorum lan?
Hayır.
Bir daha yap, bir daha yap.
Tamam.
Oy baba piro. Bir daha.
Bak bak ne yapabilirim bak.
Oy. Aa.
İşte bak bunlar bunu yapamıyorum.
Ben basacağım.
Ben ben bastım.
Aa bastım.
Ben bastım.
Ben bastım bak burada heykelim çıktı. Ha ha ha.
Aa, tepeye ulaşmam lazım.
Hop.
Gıda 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 o.
Gada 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 oh.
Gıda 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 o.
Gada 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 oh.
Ben kazanacağım.
Çok kolay ki bu. Ezikler. <laughs> Ben kazanacağım dedi, öldü ya. <laughs> Bir tek ben öldüm. Oğlum bir tek ben mi kazandım lan?
I am Superman.
<laughs> Bir daha yap.
I am Superman.
Vay baba pilot. Bunun fotoğrafını aldım, muhteşem yani.
I am Superman.
Muhteşem bir fotoğraf arkadaşlar, bunu yani indirin. Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Ee, videomuzun sonuna geldik. Like atın. Abone olun.
Gada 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 oh. I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Bacolado.